Bu da yeni yaban ördeğimiz. Şu an alışacak mı bilmiyorum. Şöyle bakarsak haklı zaten. Sesi de çıkmıyor. Ördeklere alıştıracağız. Sen nereye alıyorsun? Hadi bakalım. Yürüsene bir şokayım. Şundan tanış. Bak. Bak ne güzel. Kık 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 kık. Gel. Buraya alıyor musun? Gel. Şu da bizim sakallı horozumuz. Aha bak. Rengarenk tüyleri var. Bak. Bunun sakallı yeşil gibi tüyleri var. Hey. Ha. Aferin. Gel buraya gel. Heh. Tüyler ışılıyor aslında. Bak mor gibi. Gel. Hala şuna bak, görünmüyor da bak. Torpağa kamufle oldu. Bak. Yatarken kimse şey etmiyor bak. <laughs> Dokunamıyor aynı. Yılan gibi görünüyor. Bak. Gel anam gel. Kık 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 kık. Gel. Korkma ya. Gel kızım gel. Bak. Mor ne güzel şeyleri var. Tüyleri yeşil. Bak. Allah. Heh. Ne renkli horoz. Bak. Pırıl pırıl ediyor tüyleri. Ye oğlum ye. Oh suyun içiyor. Bak. Bu nasıl şeyle kamufle olmuş yaban ördeği. Kendi belli de olmuyor hiç bak. Bir türlü alışamadılar. Neyse. Buradan iyi izlemeler herkese.